Kıymetli dostlar, Reva TV'de bugün yeni bir bölüm ile karşınızdayız. Bu bölümde sizlerle Osmanlıların ilk dönemlerinde başlayıp asırlar boyu sürdürülen bir derbiden ve Osmanlıların idmanlara ve savaş talimlerine verdiği önemden bahsedeceğiz. Osmanlı Devleti'nde müsabaka şeklinde oynanan ve en yaygın spor ciritti. Cirit oyununu oynayan takımlara özel isimler verilirdi. Bu takımların en ünlüleri daha sonra alay olarak kayıtlara giren Bamyacılar ile Lahanacılardı. Bu takımların adlarının ortaya çıkışı kaynaklarda şöyle anlatılır. Ankara Savaşı sırasında ordusunu güçlendirmek için Amasya'ya çekilen Mehmet Çelebi, Amasya ve Merzifon'dan topladığı askerlerle bir süvari birliği kurar. Eğitimlerini canlandırmak ve onları rekabete sürüklemek için süvarileri ikiye ayırır. Merzifon'dan olanlara Merzifon'un lahanası ünlü olduğu için lahanacılar, Amasya'dan olanlara da Amasya'nın bamyası meşhur olduğu için bamyacılar adını verir. Süvarilerin muharebe eğitimlerini geliştirmek için sık sık cirit oyunları da oynanmaktadır. İki grup arasında rekabet yıllarca devam eder. İstanbul başkent olduktan sonra İstanbul'da da bu iki takımın rekabeti sürer. Cirit oyunları ve iki takımın rekabeti saray içinde de itibar görür. Öyle ki tarafsız olması gereken padişahlar bile açıkça bu takımlardan birini tutarlar. Mesela Osmanlı padişahlarından Sultan 3. Selim'in lahanacıları tuttuğu, 2. Mahmud'un da bamyacıları tuttuğu bilinmektedir. Cirit oyunu sırasında her iki takım da kendilerine özgü forma olarak kabul edilebilecek kıyafetler giyerlerdi. Lahanacılar kırmızı kadife şalvar, yeşil mintan giyer, yeşil bayrak taşırlardı. Bamyacılar da kırmızı kadife şalvar, mavi mintan giyer, kırmızı bayrak taşırlardı. Ancak cirit oyunlarında kan dökülmeye başlayınca Sultan II. Mahmud Han bir daha cirit oynatmadı ve cirit oyunu 1826'da tamamen yasaklandı. Fakat menzil ciridi ile labut atma oyunlarına devam edildi. Günümüzde bizlere lahanacılar ile bamyacıları hatırlatan güzel hatıralar var. Mesela Topkapı Sarayı'nın Bab-ı Hümayun, yani ilk kapıdan birinci bahçeye geçildiğinde sağdan denize doğru eski Gülhane Hastanesi'ne inen yolun solundaki eski cephane meydanındaki iki sütun dikkati çeker. Bu sütunlardan soldaki lahana abidesi, sağdaki bamya abidesidir. 1790 yılında lahanacı ocağından olan Osmanlı Sultanı 3. Selim tarafından 434 adımdan yaptığı tüfekle nişan alma tecrübesinde yumurtayı vurması yüzünden buraya lahana abidesi dikilmiştir. Dört yüzlü mermer bir sütundur. Tepesinde kabartma şeklinde işlenmiş lahana vardır. Diğer üç yüzünde kenarları süslü olan kabartma çiçek ve gül dalları bulunmaktadır. Denize bakan yüzünde Hattat Mehmet Esat Yesari'nin yazdığı şair Naşit'in 1790 tarihli 18 mısralık yazısı yer almaktadır. Bu yazının ilk ve son beyitleri şöyledir. Hazreti Sultan Selim Han İbni Sultan Mustafa mazhar etmiş zatını hak her fünunu ekmele. Naşide hemen cevahir kondurur tarihine. Beyzai Sultan Selim Cemşek Urdu hele 1205. Eski cephane meydanında bulunan iki sütundan sağdaki bamya abidesidir. Lahana abidesinden daha uzundur. 1811 yılında Bamyacı Ocağı'ndan olan Osmanlı Sultanı II. Mahmut tarafından yerli bir tüfekle 454 adımdan yapılan nişan alma tecrübesinde yumurtayı vurması yüzünden de buraya bu abide dikilmiştir. Dört yüzlü mermer bir sütundur. Tepesindeki bamya şekli yerinde yoktur. Üç yüzünde kabartma halinde ağaç ve çiçek dalları bulunmaktadır. Denize bakan yüzünde şair Vasıf'ın 30 mısralık menzumesi Hattat Yesarizade Mustafa İzzet'in yazdığı 1811 tarihli bir yazı yer almıştır. Bu yazının da ilk ve son beyitleri şöyledir. Şehriyarı Büyülü Arif Padişahı Züfünun Hazreti Sultan Mahmud Hanı Himmet İştihar Vasfa Kilk-i mücevher ile yaz tarihini bu mahalde Beyza kırdı padişahı kâmkar. Halen İstanbul'un değişik semtlerinde lahana ocağını temsil eden abideler dikilidir. Mesela Beykoz'un Paşabahçe semtinde semt meydanında bir lahana abidesi bulunmaktadır. Abidenin üzerindeki ay yıldız dikkat çekicidir. Bir diğer lahana abidesi de Beykoz'un Çengelköy semtinde polis karakolunun hemen önündedir. Çeşme şeklindedir. Evet sevgili dostlar, bir bölümümüzün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalınız ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız efendim.